Cümleden selamünaleyküm değerli izleyenler. Yine gördüğünüz gibi çantaları çektik arkadaşlar. Bakalım yolculuk nereye? Videoyu atlatmadan izleyin arkadaşlar. Sabahın dördü. Şu an biz yine yollardayız sizler için. Evet değerli izleyenler, an itibariyle yine her yıl olduğu gibi Almanya'nın en büyük güvercin pazarına geldik arkadaşlar. Naumburg kentinde. Naumburg, şehrimizin ismi Naumburg arkadaşlar. Naumburg Saale. Hep yurt dışındaki arkadaşlar bana soruyorlar. Her yıl Ocak ayının ve Şubat ayının ikinci hafta sonu burada güvercin pazarı oluyor. Değerli izleyenler, festival değil arkadaşlar. Bu bir güvercin pazarı. Karıştırmayalım. Ee, şimdi bu pazarın bizim festivalden bile düzgün olduğunu sizler de göreceksiniz. Daha önce de seyrettiniz, biliyorsunuz. Bazı arkadaşlarımız yeni olabilir. Sizler de yine bir farkı göreceksiniz. Hava henüz karanlık. Tam olarak pazar başlamadı ama biz erken geldik arkadaşlar. Çünkü bazı yetiştiricilerle randevum var arkadaşlar. Bize yarayabilecek ellerinde güvercin olduğunu söylediler. Ee, bakalım canlı görüp karar vereceğiz. Hem hava aydınlasın hem de biz de arkadaşlar video başlamadan erken kalkan ne diyorlar, yol alır. İşimize yarayabilecek güvercinleri alalım arkadaşlar.
Evet değerli seyirciler, yine Naumburg'dan sesleniyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi dört güvercin pazarı, Almanya'nın en büyük güvercin pazarı arkadaşlar. Videonun başında da söyledim. Hava yavaş yavaş aydınlamaya başladı. Sizlerin de fark ettiği gibi e, bayağı bir kalabalık var bu, bu yıl arkadaşlar. Geçen yıla göre hava çok güzel arkadaşlar. Birkaç gün öncesine kadar çok soğuktu. Eksi on beş on yedilerdeydi. Ama bugün hava ılık. sıfır derece arkadaşlar, bir derece. O yüzden geçen yıla kadar hava ılık. Bayağı bir gördüğünüz gibi arkadaşlar e, katılımcı var ve ziyaretçi var. Hava aydınlamadan önce ben arkadaşlar bütün güvercinleri gezdim. Tabi gelenler de var. Yine sürprizlerim var size. Birkaç tane bize yakışır şekilde olacak şekilde yine yeni üyelerimiz var. Onları ise ya videonun sonunda ya da bir sonraki videoda sizlere tanıtacağım inşallah arkadaşlar. Şimdi yine yavaş yavaş bir gezelim bakalım neler var neler yok. Tanıdık kimleri göreceğiz bakalım. Bakın arkadaşlar, kafesler pazar olmasına rağmen çok düzenli, çok temiz.
Hätte ich dir vorneweg sagen können.
Sanki bir festival havasındaki kafesler gibi. Yüksek uçucu Budapeşteler arkadaşlar.
Sogar mit noch einen roten, glaube ich. Ich glaube, ich habe noch einen roten Däubert mit. Nee, nee, halt. Kommando zurück. Das, das waren die Orientalen.
Aşağıdakiler de Sırp yüksek uçucuları arkadaşlar.
Die roten Orientalen waren das. Gut, das war kein roter, das Orientale.
Die Serben, die Wiener. Und Orientalen soll der selber entscheiden.
Süs güvercini seven arkadaşlar için gelsin. Böyle süs güvercinler arkadaşlar, rengarenk. Beyazı, siyahı, kırmızı, her renkten var. Bakın arkadaşlar, pazarla daha önce seyrettiğiniz e, festival arasında, kuşlar arasında pek fazla bir fark yok süs kuşlarında. Hemen hemen aynı kalite arkadaşlar. Bakın Allah'ım neler yaratmış. Şu renklere bakın ya Rabbi.
Arkadaşlar hep böyle festival veya pazar videolarına çok çabuk geçtiğimi söylüyorsunuz. Ama çok çabuk geçmeyip her ırkın yanında fazla kalırsam arkadaşlar inanın bir değil beş bölümlük bir video olması gerekiyor. Bakın burada bir İngiliz buldum arkadaşlar. Baştan kırmızı. Evet. Lahorlar arkadaşlar. Türkiye'de şinasi diyorlar ama bunlar şinasi değil arkadaşlar. Karıştırmayın. Birbirine benziyorlar. <coughs> Bunlar çok iri kuş arkadaşlar. Şinasi gibi değil. Uçamıyorlar. Sadece çatıya inip kalkabilirler. Ama öyle şinasiler gibi uçamazlar arkadaşlar. Veya Afgan kuşları gibi uçamazlar. Birbirlerine benzemelerine rağmen karıştırmayın arkadaşlar. Burada postalar var. Evet arkadaşlar. Kuşçunun gözü doymuyor. Şimdi burada değişik bir posta gördüm arkadaşlar. Üç renk. Bakın. Siyah, beyaz ve kahverengi. Erkekmiş arkadaşlar. Ve bunu kümesimize kattık arkadaşlar. Aldık. Buradan çıkarken götüreceğim arkadaşlar. Bu yıl gerçekten de bayağı bir ziyaretçi var. Yine burada şu king kuşlarına bakın arkadaşlar, maşallah. Bir kilonun üzerinde. Bakın arkadaşlar pazarda e, zabıta memurları kontrol ediyor. Demin e, videoyu ara vermek zorunda kaldım. E, eğer kuşların önünde suluk ve yemlik olmazsa hemen güvercin sahiplerine ceza yazıyorlar arkadaşlar. Ne kadar güzel bir şey. Hayvanlar burada eziyet görmüyorlar.
Bakın burada yine süs güvercinleri var. Sarı macar, patikli. Bazen arkadaşlar güvercinlerin isimleri bölge bölge, ülke ülke, yer yer e, değişiklik gösterebiliyor. O yüzden e, yorumlarda bazen diyorum arka <coughs> görüyorum abi bu kuşun ismini yanlış söyledin. Olabilir. <coughs> Her kuşun ismini birincisi Türkçe olarak bilmiyorum. E, ikincisi e, yöre yöre değiştiği için size göre doğru olabilir. Bize göre yanlış olabilir. Bize göre yanlış olup size doğru olabilir. Bakın yine
Ja, ich nehme sie mit alle zwei.
burada yine King'lerin büyük renkleri var arkadaşlar. Kırmızı, sarı, siyah. Gördüğünüz gibi. Ya şuna bakın subhanallah. Arkadaşlar videoda tam yansıyor mu bilmiyorum ama maşallah bir tavuk gibi ya. Yemin ediyorum tavuk kadar. Arkadaşlar bunlar posta güvercini değiller. Postaya benzemelerine rağmen bunlar Polonya'nın e, Türkçesi ne oluyor? E, Showtauben gösteriş kuşu oluyor. Polonya'nın gösteriş kuşu aşağı yukarı e, Türkçesi arkadaşlar. Hatırlarsanız bunlardan festivalde görmüştüm. Belki de şimdi bir çift alabilirim arkadaşlar bunlardan. O zaman almak istemiştik ama şu an kümeslerde bayağı yoğunluk yaşıyoruz. Ama inanın gördüğüm kuşlara da dayanamıyorum arkadaşlar. Bakın şunlar çok güzel bir çiftmiş ya. Hem gök kişbir hem kara kişbir. Arkadaşlar fark ediyor musunuz? Burada en aşağı bin kişi var. Ama hiçbir gürültü yok yine açık alanda olmasına rağmen, serbest olmasına rağmen festival yani değil pazar ama yine insanlar birbirlerine çok saygılı, hürmetkar. Keşke bu düzen, disiplin bizim ülkemize de gelse arkadaşlar.
Şunlara bakın ya Rabbi, kıvır kıvır. Allah'ım neler yaratıyor arkadaşlar. Bunlar Danimarklar arkadaşlar. Danimarklarla Hardunileri bir de Polon yüksek uçucularına hep insanlar birbirine karıştırıyor. Bakın arkadaşlar, Danimarkların gözleri aynen böyle oluyor. Hangi renk olursa olsun. Harduniler ama böyle olmuyor. Bir de Polon yüksek uçucuları var. Bende olanlar arkadaşlar. Onlar Harduni değil. Onların kafaları tamamen değişik. O yüzden karıştırmayalım. Maltazar seven arkadaşlara gelsin. Hanifi Usta'ma gelsin. Gaziantep'ten. Alın size rakkas mı diyorsunuz arkadaşlar? Türkiye'de bunlara. Bunlar da balon arkadaşlar. Bayağı bir büyükler. Hani Türkiye'de bizim filocular kırk beş santim kırk beş santim diyorlar ya. Gerçekten kırk beş santim işte yukarısı bu kuşlar arkadaşlar. Kamerayı alttan değil üstten çekiyorum. Bakın gene de ne kadar yüksekler.
Es sind aber auch blaue dann, die haben bloß ein paar so einzelne dunkle Spratzen drin.
Hollandalılara bakın. Bunlar da aynen arkadaşlar. Bir kilo var maşallah. Bu yıl gerçekten de geçen yıla göre dolu arkadaşlar. <coughs> Bunlar ne acaba? Vallahi ırkını bilmiyorum arkadaşlar. Bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazın. Gözlerine bakın şunların. Burunları küçük. Gözleri kırmızı kırmızı. Şurada bakın arkadaşlar. Ee, İstanbullu gibi rengi var. Daha doğrusu İstanbullu ama buna <laughs> Türkiye'de ne diyorlar? <coughs> Unuttum ismini.
Evet, size kariyerleri buldum arkadaşlar.
Die Schwarz-Weißen heute sind aber mehr Pachtetten. Machst du das richtig?
Ich weiß es nicht.
Du weißt das nicht.
Wir werden sehen.
<laughs> Wir werden sehen.
<laughs> Bir ziyaretçi diyor ki doğru mu yapıyorsun diye, ben de dedim bilmiyorum. İleride göreceğiz doğru olup olmadığını. Evet arkadaşlar, kariyerler, hayvanlar üşüyorlar arkadaşlar. Yine burada değişik kuşlar bakın ya. Vallahi ben ırkını bilmiyorum arkadaşlar bunların.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Merhaba Yakup'um.
Komm gleich.
Bakalım bakalım. Neler var neler var. Daha bazıları da gelmemiş arkadaşlar.
Du kriegst keine Ruhe mehr.
Nee.
Evet arkadaşlar, posta severin arkadaşlar. Size moylemanslar. Kuyruğu beyaz. Bakın. Çok güzel moylemanslar. Bunlardan da bir çift alalım mı ne yapalım bilmiyorum arkadaşlar. Ya yer olsa her gördüğümüzden bir çift alacağız. Bize ancak bir çiftlik lazım. Bu gidişle güvercinin sayısı beş yüz bini bulacak arkadaş. Arkadaşlar. Bir zamanlar Türkiye'de çok popülerdi bu moylemanslar. Cinperi mi diyorsunuz arkadaşlar? Bunlara bakalım. Bakın.
Schwierigkeiten, wenn die, wenn die zehn Jahre alt sind. Wichtig ist aber, dass er was sieht.
Ya gerçekten şunlar tavuk gibi ya.
Bakın pazarlarda arkadaşlar güvercin e, ziyaretçileri için, yemek yemeleri için çok güzel e, küçük küçük satış noktaları var. Birazdan size göstereceğim arkadaşlar güvercin malzemeleri satan, güvercin e, ilaçları satan bir yer daha var. Hep gösteriyoruz. İnsanlar ihtiyaçlarını burada yıllık karşılayabiliyorlar. Evet değerli izleyenler, yine Nürnberg Bağdatlısını buldum. Her yerde bunlara denk geliyoruz arkadaşlar. Bunların ismi Nürnberg Bağdatlısı ama aslında gerçeği İskenderun Bağdatlısı. Hep dile getiriyorum. Osmanlı zamanında bizim kuşlarımızı almışlar ve hiç bozmadan arkadaşlar bugüne kadar üretip getirmişler. Şu an bunlar uçmuyorlar arkadaşlar ama eskiden ben arkadaşlar bunu küçüklüğümde bunlardan bizde vardı. Kırmızı alaca ve kara alaca olarak acayip uçarlardı. Yine burada postalar var. Değerli izleyenler bakın. Yine bayağı bir ilginç güvercinler. Ya bunlar kanatlarını açtıkları zaman inan bir metreyi geçer. Allah'ım neler yaratmış. Gerçekten de değişik bir şeyler ya. Bunlar ama yumurtaya yatıp yavruya bakamıyordur bence. Bakalım burada neler var. Yine Hollanda tarzı var. Dragon dedikleri Türkiye'de bunlardan var. Şunlar da bayağı bir iri arkadaşlar bakın.
Wo hat der Knüppel weg hier für Hände und die Käufer nicht. So hinstellen, dass ein Zwang. Ja, ja, ja. ja. Du musst, die musst du lang quetschen.
<laughs> Nur fünf.
Mach mal ein Foto von uns. Kannst du ins Internet stellen.
Das ist für YouTube-Kanal auf Türkisch.
Ja, mache, mache. Ich bring das nach Istanbul.
Sagt ihr das auf Türkisch? Äh, guten Tag, merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Dankeschön.
Bitte schön.
<laughs> Arkadaşlar, <laughs> İnsanlar burada çok neşeli. <coughs> Çok nazikler. Bakın yine geneli pazarın arkadaşlar süs güvercinleri üzerine. <coughs> Bunlar da bizim Adana kuşlarından arkadaşlar. Bakın. Almanlar Adana güvercini besliyorlar arkadaşlar. Bunların yüksek uçup dalıcı olarak inme özellikleri onların çok hoşuna gidiyor. Yine bir Meulemans patikli böyle bir kuş. Evet değerli izleyenler, iki bin yirmi dört e, Taubenmarkt, yani iki bin yirmi dört e, güvercin pazarının sonucu görmüş olduklarınız. Bunları pazardan aldık ama pazardan almadık arkadaşlar. Yani pazara sipariş olarak getirdiler bana sadece. Orada buluştuk. Şu ortadaki gördüğünüz erkeğimiz, bakın arkadaşlar, yakınlaştırayım. Subhanallah. Ee, güllü desenleri de harika. Ştencil'in olması gerekenin tam desen olarak, renk olarak süper. Yalnız fizik olarak tam olarak e, postaya dönmemiş arkadaşlar. Eğri eğri doğruya doğru diyoruz her zaman. Diğerleri ise çalışma kuşu. Göğle karanın değişik bir rengini üretmeye çalışıyorlar. Avrupa'da arkadaşlar bunu tutturmuşlar. Bunlar posta dolmuşlar. Birazcık kalmış.
Çok güzel, sevilir kuşlar. Bir çift ondan, bir çift ondan arkadaşlar. Yukarıdaki de alttakinin dişisi. O da güllü nesilli. Onda da az bir şey var ama tam belli olmuyor şu an. Şurada ise pembe bir dişimiz var. Anaç dişimiz. Pazarda tesadüfen aldığım sadece arkadaşlar bu kişpir uçurmak için yine benim tanıdığım, her zaman birlikte çalıştığım bir e, güvercin yetiştiricisi getirmiş. Dört renk arkadaşlar. Ee, İnşallah bunu uçuracağız. Uçurmak için aldım arkadaşlar. Kahverengi, siyah, gö ve beyaz. Yeni üyelerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha güzelleri sizlerin olsun arkadaşlar. <coughs> Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.